Arkadaşlar, Süper Güçlü Arabalar kanalına hoş geldiniz. Bugün sizde süper güçlü arabalarımızla beraber yarış yapacağız. Yarışmacılarımızı tanıyalım. Mavi Örümcek Adam.
Merhaba arkadaşlar.
Maymun.
Merhaba arkadaşlar. Yarışı ben kazanacağım.
Siyah Örümcek Adam. Maymun ben kazanacağım yarışı, ne diyorsun ya? Ve CJ. Oh my nigga, what's up man? Hemen yarışımıza başlayalım arkadaşlar. İlk yarışmacımız Mavi Örümcek Adam olacak. Bakalım hangi süper güçlü arabasını seçecek.
Hangisini seçsem ya? Şu mor olanı seçeyim bari. Bu çok güçlü bir arabaya benziyor.
Evet arkadaşlar, mor arabasını seçti ve gazladı arkadaşlar. Bakalım yarışta ne yapacak?
Allah uçuyoruz.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi o arabasıyla uçtu.
Ay ananın amına koyayım ya.
Arkadaşlar takla attı. Gördüğünüz gibi çok hızlı ilerliyor.
Ay götünü sikeyim, bu nasıl araba amına koyayım.
Arkadaşlar hızla ilerliyor. Bakalım ne yapacak? İzliyoruz. Çok heyecanlıyım. Bakalım kaç saniyede bitirecek yarışı.
Ananı sikeyim, bu ne orospu çocuğu.
Arkadaşlar taklalar attı. Şimdi bakalım mavi adama çarpabilecek mi? Ve o çarptı arkadaşlar <laughs> sikeyim. Arkadaşlar. Evet, süper güçlü arabasıyla yarışı bitirdi. Bugünkü videomuz bu kadar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Kanalımıza abone olmayı unutmayın.